Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Disney'in açıkladığı yeni Star Wars projeleri hakkında konuşacağız. Lafı uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ben ilk bomba olan şurada gördüğünüz Obi-Wan Kenobi ile başlamak istiyorum. Bu Obi-Wan Kenobi'ye zaten Obi-Wan Kenobi'nin Gregor'ı oynayacağı belliydi. Adamın adını unuttum, soyadını söylüyorum. O bile güzel bir şeydi ama Hayden Christensen gelecek şimdi arkadaşlar. Hayden şöyle açayım buradan da. Hayden Christensen Darth Vader olarak geri dönecek. Yani Darth Vader da yani gelmiş olacak arkadaşlar. Baya güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Bu Sith'in intikamından 10 yıl sonrasını anlatacağı söyleniyor. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Arkadaşlar bir de Star Wars Rangers of the New Republic. Şurada görüyorsunuz. O var. Mandalorian'la aynı zamanda gelecekmiş arkadaşlar orada. O da böyle şeyler olacak orada da. Nasıl desem. Şu kadın vardı ya Mandalorian'da. Ay, ışığı düzelsin. O kadının biraz daha ekseni etrafında döneceği bir şey olacakmış. Kısacası böyleymiş. Ona da bakıyorum, belki Ahsoka da olabilir arkadaşlar içlerine. Mandalorian'la aynı zamanda geçtiği için ben olabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar üçüncü proje olarak bakalım neyi seçsek. Star Wars Vision arkadaşlar. Bu böyle kısa animasyon filmlerden oluşacak arkadaşlar bu. 2021 yılında olacak. Yani anime gibi tarz bir şey. Japon animelerini yapanlar yapacakmış arkadaşlar bunda. Star Wars The Vision yani belki güzel olabilir ama çok da beklemiyorum çünkü böyle bazı şeylerin animasyonu veyahut da şeylerini yaptıkları zaman bozuyor bazen. Bakalım öte hangisini söylesem şimdi size arkadaşlar. The Acolyte var. The Acolyte'da kadın başroller olacak diye biliyorum. Şey işte Star Wars'un yeni dönemi olan High Republic dönemlerinde geçecek dizi. O da ama ilk gerilim ve gizem olan dizi olacak. Bu da garip yani. High Republic'ten sonlarına doğru biliyorum. Arkadaşlar başka Rogue Squadron var. O da şey işte pilotları anlatacak. X-Wing pilotlarını arkadaşlar diyebiliyorum. Yani X-Wing Süren pilotlar ya da pilotları anlatacak Star Wars'ta. Ayrıca onun hakkında da bir şey söylemek istiyorum. Onun yönetmeni de Wonder Woman'la uğraşıyor şu an son zamanlarda. Onun yönetmeni de arkadaşlar babası pilotmuş. O yüzden o da böyle bir şeyler yapmak istiyormuş her zaman. Neyse. Sonra Star Wars Droid Story diye bir şey var arkadaşlar. Bu da animasyon tarzında bir şey olacak diye biliyorum. Başrollerinde C-3PO ile R2-D2 olacakmış. Yine ek bir karakter koyacaklarmış. Dio olacak mı bilmiyorum. Dio zaten sallanan bir karakter oldu. Arada kaynadı biraz ama yine de bence çok önemliydi. Andor var arkadaşlar. Andor'da durun arkadaşlar, özür dilerim. Star Wars Droid'i buraya koyuyorum. Star Wars Droid şey. Vision'u buraya koyuyorum. Resimlerini koymayı unuttum. Rogue Squadron'u kafama koyuyorum. Arkadaşlar The Acolyte'ı da buraya koyuyorum. Tamam, neyse, devam edelim. Andor var. Andor da burada. Arkadaşlar Andor'da Rogue One'da Andor karakteri var arkadaşlar. Onun hikayelerine daha yönelik. Hatta filminde diyordu hani ben birçok şey yaptım falan, herhalde onun tarzı bir şey söyleyecek. Yani söyleyecek, anlatacak arkadaşlar. Şey çıkacak. Lando Calrissian. Lando Star Wars evreninin popüler karakteri. Lando'ya odaklanacak olan dizi duyuruldu. Başrolde Daniel Glover olması bekleniyor diyorlarmış. Ayrıca buradan bakıyorum arkadaşlar bazılarına. The Lando'yu da buradan resmini koydum. Arkadaşlar onun dışında bayağı daha var. Dur, bayağı yok. Çok az kaldı. Willow var. Willow. Başrolünde ve Warwick Davis'in yer alınacağı yönetmen koltuğunda John M. Chu'nun oturacağı proje 2022'de seyircilerle buluşacakmış. Bunun tam ne olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Willow. Arkadaşlar yanlış söylemedik değil mi arkadaşlar? Bu Star Wars'ta olmayabilir. Emin miyiz? Ha neyse, onu da buraya koyayım ya. Willow çünkü şey ya. Neyse arkadaşlar. Willow okçu değil mi ya? Neyse. Arkadaşlar devam ediyorum, affedersiniz. Şeyi söyleyeyim. Ahsoka olacak. Ahsoka'nın dizisi geldi. Şuraya koyayım. Söylemedim değil mi? İşte Mandalorian dizisinde karşımıza çıkan evrenin önemli karakterlerinden biri olan Ahsoka Tano'nun dizisinde duyuruldu. The Mandalorian ile aynı zamanda geçecek ve başrolünde yine Rosario Dawson bulunuyor. Onda. Böyle arkadaşlar.
Bir de yani Hayden Christensen abimiz. O da geldiği için mutluyum Kenobi'de. Yani görüyorsunuz bu da Hayden Christensen. Şurada bakın. Hayden Christensen da yani bence biraz daha durduğu yerde sayılan karakterlerden biri arkadaşlar. O yüzden yani bence onu biraz daha öne çıkarabilirler. Böyle olunca belki bir daha patlayabilir. Neyse. Ve benim en çok beklediklerimden biri Bad Batch arkadaşlar. Bad Batch, The Clone Wars'un hemen sonrasında anlatılacak olan yeni animasyonun dizi geçtiğimiz aylarda duyurulmuştu. Şimdi de ilk videosu yayınlandı. Videosunu da şuraya koyayım, az mı? Yani yoksa biliyorsunuz telif hakları var. Birazcık gördünüz, neyse. Çok az görseniz de yani söylemiş olayım. Bad Batch tam Clone Wars'ın sonrasında zaten böyle en sonunda da böyle Clone Wars'un işareti yırtılıp böyle Bad Batch falan yazıyordu. Arkadaşlar Bad Batch'in de görseli şurada. Yani beklediğim, en çok beklediğim arkadaşlar burada. Hepsini buraya koydum. Hepsini şöyle bir koyayım. Hepsi burada arkadaşlar. Benim en çok beklediğim şu en yukarıda var ya, en yukarıda ortada Bad Batch. Şuralara geliyor yani. Ortalarda. Heh. O Bad Batch'i çok beklerim. Obi-Wan Kenobi'yi çok beklerim. Onların dışında ötekiler de güzel bence olabilir arkadaşlar. Onun dışında Mandalorian kapatalım. Mandalorian'ın 3. sezonu hakkında sonbahar aylarında çıkmıştı ilk iki sezonu ama şimdi 3. sezonu Aralık gibi çıkacak diye biliyorum. Disney Plus'ta ne zaman Türkiye'ye gelecek bilmiyorum ama Disney Plus'ın açıkladığı şeye göre Disney'in affedersiniz öncelikli sıralardan biriymiş Türkiye'de. Neyse. Yani Disney Plus burada yani. Şuraya görselini koyarım. Bayağı görsel koyuyorum. Disney Plus adam ol. Tamam mı? Türkiye'ye getir Disney Plus. Neyse. Attım. Neyse. Evet arkadaşlar. Dördüncü sezonda belli değil. Ama bir şey daha oldu herhalde. Bu doğru mu bilmiyorum tam olarak ama saga bittiği için yeni bir üçleme çıkaracaklarmış arkadaşlar. O da 2022'de. Daha hiçbir şey açıklanmadı ama vizyon tarihleri söylendi. Tabi gerçek mi bilmiyorum. Yani ben öyle görmüştüm. 2022'de, 2024'te ve 2026'da diyorlar arkadaşlar. Ayrıca bu 8. filmin yapan kadın var ya, o yapacak herhalde. Onu da şuraya koyarım. Bu dizileri veya filmleri çıkacak olanları o yapıyor. Şu kadın. Herhalde öyle biliyorum.
Arkadaşlar onun dışında Star Wars'la alakalı bayağı şov yaptı Disney. Bayağı biz de bekleyeceğiz. Ne yapacağız artık? Beklemek lazım oluyor. Böyle çıktığı zaman da videolarını yaparız arkadaşlar. Ama Bad Batch'i gerçekten merak ediyorum. Böyle bir konuşmuş olduk birazcık. Ama güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Biraz uğraşırlarsa, emek gösterirlerse güzel olur. Clone Wars tarzı olduğu için Bad Batch, onu çok merak ediyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani videom bu kadardı arkadaşlar. Like atıp, yani şuradan like butonu var burada. Abone butonu var. Bir de şurada report var. Neyse. Onlara basıp abone olabilirsiniz. Aslında onlara basmıyorsunuz. Aşağıda var. Onlara basıp abone oluyorsunuz. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atın da yani. Biraz da böyle paylaşın da izlenelim. Hiç izlenmiyoruz ya. Yani ben bakabiliyorum. Böyle şey Orkun Işıtmak gibi. Ha Hüsnüler falan demeyeceğim. Neyse. Yani bayağı kişi abone olmuyor. İzleyip de abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu videomda bu kadar da. Star Wars'la alakalı birkaç şey söyledim yani. Başka böyle videolar istiyorsanız yapabilirim. Çünkü pazar günü sokağa çıkma yasağı var şu anda. Sokağa çıkma yasağı açılır inşallah pazar günleri. Şöyle bir rahatlarız artık. Yeter be. Yani. Tamam arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay. Nasıl duruyor? Yeri çok şey oldu. Şöyle. Başlıyoruz. Ay.